Peki. Ee, E Y T
E Y T tabii o, o konuyla ilgili görüşmeler e, devam ediyor, çalışmalar devam ediyor. Biz Büyük Birlik Partisi olarak başından itibaren, ki ben de emeklilikte yaşa takılmış birisiyim. dört sene, üç sene, dört sene bekledim. Onun zorluğunu biliyorum. E, bunu bir e, hak kaybı olarak e, görüyorum. Yani şu anlamda hak kaybı olarak görüyorum. Yani devlet sizi işe alırken demiş ki şu kadar prim yatırırsan, şu kadar yıl gün çalışırsan emekli olursun demiş. Kim demiş bunu? E, merhum Demirel doksan bir seçimleri öncesinde e, popülist e, bir vaat olarak söylemiş.
söylemiş. Sonra o hak geri alınmış.
Erken emeklilik getirmiş Türkiye'ye. Türkiye bunun ağır bedellerini ödemiş. doksan dokuzdaki koalisyon hükümeti de buna bir e, neşter vurmuş. Demiş ki doksan dokuz öncesinde işe başlayanlar da şu yaşta emekli olacak diye bir kural getirmiş.
Evet.
Tabii geçmiş hükümetlerin e, yaptığı, her iki hükümetin yaptığı uygulamanın, e, yanlışın e, bedeli şu anda mevcut hükümete soruluyor.
Şu anda. Peki çıkar mı? E Y T e, sorunu çözülür mü seçime kadar?
Ben, biz kademeli olarak çıkmasını arzu ediyoruz ve çıkacağı konusunda da ümit taşıyorum.
Peki.